Örneğin Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Mekkeli müşrikleri tevhid akidesine davet ettiğinde onlara Allah'ın ayetlerini okuyarak Mekkeli müşriklerin buna karşılık olarak ortaya koydukları tavırlarını, bu davetten yüz çevirmelerini Allah Azze ve Celle şöyle açıklıyor. Diyor ki: فَمَا لَهُمْ عَنِ التَّذْكِرَةِ مُعْرِدِينَ. Onlara ne oluyor ki öğütten yüz çeviriyorlar. كَأَنَّهُمْ حُمُرٌ مُسْتَنْفِرَةٌ فَرَّتْ مِنْ قَسْوَرَةٍ. Sanki onlar aslandan korkup kaçan yaban eşekleri gibidirler. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam o insanlara Allah'ın ayetlerini okuduğunda, o insanları tevhid dinine davet ettiğinde işte bu kişilerin ortaya koydukları yüz çevirmelerinin bir örneği de buydu arkadaşlar. Dinlemek istemiyorlardı Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Tevhid onların hoşuna gitmiyordu. Bu yüzden Allah Resulü aleyhissalatü vesselam onları tevhide davet ettiğinde onun etrafından öyle bir uzaklaşıyorlardı ki ayette Allah Azze ve Celle onların bu kaçışmalarını korkup kaçan yaban eşeklerine benzetiyor arkadaşlar. Bugün de aynı şey olmuyor mu peki arkadaşlar? Bugün de yine insanlar tevhid akidesini duyduklarında, Allah Azze ve Celle'nin bu yöndeki ayetlerini duyduklarında aynı şekilde Müslümanların etrafından uzaklaşmıyorlar mı? Aynı şekilde Allah'ın ayetlerinden yüz çevirmiyorlar mı? Çeviriyorlar. Maalesef insanların hoşlarına gitmiyor tevhid. Kendilerine anlatıldığında ürküyorlar bundan. Sen bunu adama anlattığında seni evinden kovuyor. Birlikte dışarıda oturduğun adama ne zaman tevhidden bahsetsen, ne zaman Allah'ın ayetlerini okusan benim işim çıktı deyip gidiyor bu adam senin yanında. Kimisi de diyor ki yine başladı anlatmaya. Anlatma bize deyip uzaklaşıyor senin yanından. Ne zaman davetçi bir Müslümanı görseler sırf onunla karşılaşmamak için yollarını değiştiriyorlar bu insanlar. Aynı Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ile karşılaşmayı istemeyen ve bu yüzden yollarını değiştiren o günün insanları gibi. Bu anlamda arkadaşlar maalesef bizim toplumumuz da Allah Azze ve Celle'nin dininden yüz çevirmiş olan bir toplumdur. Ayetin devamında diyor ki Allah Azze ve Celle, onlardan her kişi istiyor ki kendisine açılan, kendisine özel olan bir sahife verilsin. İmam Mücahit diyor ki bu ayetin tefsirinde, Kureyşli müşrikler istediler ki sabahlarında her birinin başında Allah Azze ve Celle tarafından kendisine özel olarak gönderilmiş ve içerisinde alemlerin Rabbinden filan oğlu filana yazan bir kağıt olsun. Bunu istediler diyor Allah Resulü'nden İmam Mücahit. Aynı günümüz insanlarının istediği gibi. Kur'an-ı Kerim'in içerisinde illa filancı kişi müşriktir mi yazacak arkadaşlar? Veya illa demokrasi düzeni küfür bir düzendir mi yazacak? A parti, B parti, C parti kafirdir, sakın oy kullanmayın mı yazacak? Sakın ha sakın Abdülkadir Geylani'nin türbesinden yardım istemeyin mi yazacak Kur'an-ı Kerim'de?
Şayet bunlar yazmış olsaydı arkadaşlar, hadi yine toplumumuz şu an yüzünden de olsa Kur'an-ı Kerim'i okuyor. Bu sefer ellerine dahi almayacaklardı bu kitabı herhalde. Yani bunlar açık açık yazmamış olmasına rağmen bu şekilde kaçıyorlarsa bizim toplumumuz Kur'an-ı Kerim'den, bu denli yüz çevirmişlerse bunlar yazsaydı kim bilir ne yaparlardı. Evet, o gün bir bir Mekkeli müşriklerin isimleri yazılmamıştı Kur'an-ı Kerim'de. Şu adam kafirdir, şu adam Müslümandır diye yazılmamıştı. İçkiyi kanunlar ile serbest yapmak, zinayı serbest yapmak, faizi serbest yapmak bir bir bu şekilde yazılmamıştı belki Kur'an-ı Kerim'de. Partilere oy vermek şirktir. Bunu yapan kişi asla mazeretli değildir yazmıyordu Kur'an-ı Kerim'de. Fakat Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu ayetlerin hükümlerini onlara açıkladığında işte o zaman Allah Resulü'nün etrafından kaçışıyorlardı bu insanlar. İşte o yüzden Allah'ın dininden yüz çeviriyorlardı. Kebura alel müşrikine ma ted'uhum. Müşrikleri kendisine çağırdığın şey onlara ağır geldi diyor Allah Azze ve Celle. Onun için yüz çevirdiler tevhidden. Onun için sen onları tevhide davet ettiğinde senin etrafından kaçışıp dağıldılar. Onun için seni dinlemeye dahi tenezzül etmediler. Seni gördüklerinde yollarını değiştirdiler diyor Allah Azze ve Celle.